Leylek Lala ve Laleler Ülkesi. Laleler Ülkesi'nde yaşayan Lala isimli tatlı bir leylek vardı. Leylek Lala bir öğlen saati lale tarlasına uçtu. Tarlada limon sarısı, lila ve lavanta renginde laleler vardı. Leylek Lala lale kokusunu içine çekti. Sesli bir şekilde "La la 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 la, lale kokulu mutlu bir gün daha" dedi. Leylek Lala yerde tatlı bir kaplumbağa gördü. Adı Lili'ydi. "Selam Lili, neler yapıyorsun buralarda?" dedi. Lili, "Boyum kısa olduğundan lalelere ulaşamıyorum" dedi. Leylek Lala uzun gagasıyla laleleri topladı. Lili'nin sepetine doldurdu. Lili, Leylek Lala'ya teşekkür etti. Leylek Lala, Lili'ye L harfi ile başlayan birçok kelime var, biliyor musun dedi. Lili, "Söyle bakalım" dedi Lala'ya. Labirent, lale, limon, leylek, lamba, lokma şeklinde söyledi Leylek Lala. Bugünlük ayrılıp evlerine gittiler. Ertesi gün Leylek Lala ve Lili Laleli Parkı'na gittiler. Parkta lamba, limon, lavanta ve bolca lale vardı. Yine L harfi ile başlayan şeyleri söyleme oyunu oynadılar. Leylek Lala, Lili'ye "Sana bir tekerleme söyleyeyim mi?" dedi. Lili, "Olur, söyle" dedi. Leylek Lala başladı. Leylek Lala'yım ben, Lili ile gezerken, laleleri toplarken, limon, lamba, lavanta şarkıları söylerim. "Çok güzelmiş" dedi Lili. Sonra mutlu bir şekilde evlerine gittiler.